Sumerli Ludingirra, Geçmişe Dönük Bilim Kurgu, Muazzez İlmiye Çığ, Kitap Önsözü. Dünya Sümerologları sonunda derin bir soluk aldılar. Tam olmasa bile artık istediklerini elde etmiş saydılar kendilerini. Kolay değildi yüz yıldan beri bir iz peşinde koşmak. Bu izi sürmek hem de çok zor, zor olduğu kadar ilginç hem de pek uzun süreliydi. Bunu başlatan on on beş santimetre büyüklüğünde her iki yüzü sütunlara ayrılmış, araları çivi yazısı denilen kargacık burgacık yazı ile doldurulmuş, bazı yerleri kırık ve bozuk bir kil parçasıydı. Neydi bunun özelliği? Niçin bu kadar önemsemişti onu bilim adamları? Bu kil parçası bundan yüz yıl önce Dicle ve Fırat nehirleri arasındaki Mezopotamya denilen toprakların güneyinde bir yerde bulunmuştu. Bugün tablet dediğimiz bu parçanın bulunduğu tarihten bir hayli önce Mezopotamya'nın kuzeyinde kazılar yapılmaya başlanmış, eski sarayların, tapınakların kalıntıları, heykeller, yazılı kabartmalar meydana çıkarılmıştı. Bu arada İsa'dan önce yedinci yüzyıllarda yaşamış olan ünlü Asur kralı Asurbanipal'in sarayı ve içinde binlerce çivi yazılı tabletiyle kitaplığı da bulundu. Bu tabletlerin ve daha önceki çeşitli buluntuların yardımıyla araştırmaya doymayan bilim adamları yazıları okuyabilmiş. Akkadça adını verdikleri dili çözmüşlerdi. Bu ilk bulunan tablet de aynı yazı ile yazılmıştı. Ancak dili bambaşkaydı. Daha önce bulunan belgelerden Mezopotamya'nın güneyinde bir Sümer ülkesi olduğu öğrenilmişti. Öyleyse bu tablet o ülkede yaşayan Sümerlere aitti ve onların dilinde yazılmış olmalıydı. Bunu okumaya çalışanlar önceki bilgilere dayanarak bazı ipuçları buldular. Onlara göre bu tablette bir Sümerlinin anıları yazılmış gibiydi. Bu doğru olabilir miydi? Binlerce yıl önce insanlar anılarını yazabilirler miydi? Bunun açıklanması çok uzun yıllar sürdü. Çünkü bu parça bulunduktan sonra onun ele geçtiği yerlerdeki şehir kalıntılarına ilgi başlamıştı. Ancak oraları bir yerden korkunç sıcaklıktaki çöllerle, diğer yandan her türlü hastalığı getirecek bataklıklarla kaplıydı. Bir de yerlilerin saldırısına uğrama korkusu vardı. Bu koşullar içinde kazı yapmayı düşünmek bile büyük bir cesaretti. Bütün bunlara rağmen meraklı bir İngiliz arkeoloğu korkunç bataklıkları sandalla geçerek büyük bir şehir kalıntısına ulaştı. Ama yerliler gavur diyerek ona yaklaşmadılar. Bu yüzden kazıyı yaptırmak için gerekli işçi bulunamadı. O arada adamcağız ağır bir bataklık hummasına tutulunca kendisini ülkesine zor attı. Ondan tam otuz yıl sonra aynı yerde kazı yapmak üzere her türlü zorluğu göze alan bir Amerikalı grup geldi.
Bu kez de kabileler ve aileler arasında bir savaş çıktı. Bir hırsızlık yüzünden çıkan çatışma Amerikalılarla yerliler arasında savaşa dönüştü. Yerliler Amerikalıların nesi var nesi yoksa hepsini yakıp yıktılar, alıp götürdüler. Bu durumda onlar da ülkelerine geri dönmek zorunda kaldı. Fakat zorluklardan yılmayı önleyen araştırma aşkı onları canları pahasına da olsa geri getirdi. Arkeologlar ve dilcilerden oluşan bu grup birçok güçlüğe göğüs gererek kazıyı sürdürdü. Bugünkü adı Niffer, eski adı Nippur olan bu yerde tapınaklar ve birçok yapı kalıntısıyla birlikte on binlerce çivi yazılı tablet buldular. Bunların büyük bir kısmı bir mahalle halinde yan yana yapılmış evlerde bulunmuştu. Görünüşe göre bütün bu evlerin kitaplıkları vardı. Bu yüzden buraya Bilginler Mahallesi adını verdi yazarlar ve kazarlar. Daha sonra aynı yerde ve diğer birçok şehir kalıntısında yapılan kazılarda bulunan tapınak ve saraylardan yine pek çok tablet ve parça ele geçirildi. Bunların çoğu ilk bulunan tabletin dilinde Sümerce yazılıydı. Bulunan belgeler dünyanın çeşitli ülkelerindeki müzelere dağıtıldı. Bu arada Sümer dilinin çözülmesi üzerine yoğun çalışmalar yapılıyordu. Çalışmaların ışığında ilk bulunan parçanın üzerindeki yazılar anlaşılmaya başladı. Tablet, tabletin bazı yerleri kırık olmasına rağmen bir bayram töreniyle ilgili olduğu görülüyordu. İyi korunmuş son satırında açık olarak Ludingirra'nın yaşam öyküsü tablet yirmi alt yazısı okundu. Bunun bir Sümerli'nin yaşam öyküsü olduğu artık kesindi. Fakat tablet yirmi yazıldığına göre baş kısmının yazılı olduğu en az on dokuz tablet daha olmalıydı. Acaba son kısmında var mıydı? Varsa daha kaç tableti kapsıyordu? Bunlar nerede olabilirdi? Toprak altında mı? Yoksa müzelere mi dağılmıştı? Bu dağılan yüz binlerce tablet arasında nasıl bulunacaktı diğer kısımları? Neler yazılıydı onlarda? Bundan dört bin yıl önce bir Sümerli neler görmüş, neler geçirmişti yaşamında? İşte Sümerologları gün geçtikçe heyecan ve meraka düşüren şey bu soruların yanıtını bulmaktı. Fakat okunacak belge çok, Sümerologlar ise pek azdı. Buna karşın onlar bir elin parmaklıkları kadar da olsalar, geçen yüzyıla kadar hiç bilinmeyen bir tarihi ve kültürü aydınlatmak, aynı zamanda kendilerine ilgili, ilk ilgiyi çektiren bu öykünün diğer kısımlarını bulup çıkarmak amacıyla dünya müzelerine dağılmış belgeleri okumaya ve onları yayınlamaya çalışıyorlardı. Şiirler, destanlar, efsaneler, sözleşmeler, mahkeme tutanakları, ilaç reçeteleri, sözcükler gibi akla gelebilecek her konu yazılmıştı bunlara. Fakat asıl peşinden koştukları, izini sürdükleri öyküyü bulmaya çalışıyorlardı. Bu öyle zor bir işti ki.
Çeşitli müzelere dağılmış tabletler arasında bu konuya ait olabilecekleri saptamak bir çuval saman içinde bir iğne aramaktan daha zordu. İş bununla da kalmıyordu. Bulunulanları kopya halinde yayınlayarak diğer Sümerologların çalışmalarını sunmak, hepsini bir araya getirip çevirisini yaparak koskoca bir yaşam öyküsünü ortaya çıkarmak için büyük bir sabır, iyi bir dil bilgisi, bıkmadan çalışma, candan bir özveri gerekliydi. İşte bu yüzyılın Sümerologları bunları yaptılar. Birçoğu bu yolda yaşamlarını yitirdi fakat sonunda büyük bir başarıya ulaştılar. Adım adım birinci tabletten yirmi üçüncü tablete kadar bulundu. Bunlardan ikisi oldukça bütündü. Fakat diğerleri en az elli altmış parça birleştirilerek meydana çıkarılmıştı. Bu parçaların bir kısmı Amerika, Avrupa, bir kısmı da İstanbul Arkeoloji Müzelerinde bulunuyordu. Bu yüzden birleştirmeler, tamamlamalar kağıt üzerinde yapılabiliyordu. Bir tablette yüz satırdan bin satıra kadar yazı vardı. Acaba bu öykünün tümü yirmi üç tablet üzerine mi yazılmıştı? Daha başkaları var mıydı? Sümerologlar bulduklarıyla yetinip gerisini aramaktan vazgeçtiler. Belki de onlar toprak altında kalmış genç arkeologları, yeni kazıları bekliyorlardı. İlginç olanı aynı konuya ait birçok parçanın çeşitli eski şehir kalıntılarında bulunmuş olmasıydı. Bu da öykünün daha kendi çağında bir edebi eser olarak kabul edilmiş ve kopyalarının yapılıp diğer şehirlerdeki okul ve kitaplıklara gönderilmiş olduğunu gösteriyordu. Daha ilginç olanı öykü yazarının annesi için yazdığı şiirin hikayesidir. Şiirin yazılışından beş yüz yıl sonra Sümerlilerin tümüyle ortadan kalkmış olduğu bir zamanda Anadolu'da yaşayan Hititler, Suriye'de bulunan Ugaritler bu şiiri ebedi bir yapıt olarak ülkelerine getirip kendi dillerine çevirisini yapmışlar ve kütüphanelerinde korumuşlardır. Oralarda yapılan kazılarda bulunan bunların bulunması çivi yazısı uzmanlar için büyük bir sürpriz oldu. Daha o çağlarda iyi yazılan eserlerin değeri bilinmiş, yüzlerce yıllık saklanmış ve bir ülkeden diğer ülkeye getirtilerek çevirisi yapılıp kitaplıklarda korunmuştu. İnanılacak gibi değildi fakat bunun büyük bir uygarlığın elle tutulur bir kanıtı olduğuna da kuşku yoktu. Bu öykünün başka şehirlerde bulunan kopyaları aslının kırık ve bozuk olan yerlerini tamamlamakta çok yararlı olmuş ve konunun tümüyle ortaya çıkmasını sağlamıştır. Bundan binlerce yıl önce var olup da daha sonra adı sanı unutulan fakat uygarlıklarının izleri zamanımıza kadar ulaşan bir kavimdi Sümerliler. Eğer onlar bugün çivi yazısı diye adlandırdığımız yazıyı icat edip çürümeyen kil tabletler üzerine yazmamış olsalardı, kendilerinin ve yakın doğu milletlerinin üç bin yıllık tarihi ve yaşamı hakkında hiçbir bilgimiz olmayacaktı.
Bu yaşamın öyküsünü yazan Sümerli'nin de şiirlerinin ve yazılarının kendisinden çok sonra bile uzak ülkelerde okunmasından zamanının ünlü bir yazarı ve şairi olduğu anlaşılıyor. Adı Tanrı'nın adamı anlamına gelen Ludingirra bu öyküyü yaşlılığında yazmaya başlamış. Anlattığına göre o zamanlar artık Sümer kralları değil, yabancılar yönetiyormuş ülkeyi. Bu yüzden yeni idarecilerin Sümerce'den çok başka olan dilleri konuşulmaya başlamış vatanlarında. Dilleri, uygarlıkları özellikle kendi soydaşları tarafından unutulacak diye üzülüyormuş yazar. Bunun için kendi yaşamını yazarak bildiklerini, görüp geçirdiklerini daha sonraki kuşaklara aktarmak istemiş. Bunda da çok başarılı olmuş doğrusu. Bu öykülerde o küçücük bir çocuk iken gittiği yeni yıl bayramını, öğrenci ve öğretmen olarak okulda geçirdiği günleri, yaşadığı olayları, ilk aşkını, annesine olan sevgisini, babası ve karısının ölümlerini, onlar için duyduğu acıları, yaşadığı şehrin, mahallenin içinde ömür sürdüğü evin özelliklerini, arkadaşının seks sorununu nasıl çözümlediğini, ulusunun öykülerini, krallarına ve tanrılarına ilişkin hikayeleri, dinlediği iki davalı bir mahkemeyi, fakir bir adamın belediye başkanından aldığı öcü, tapınağa seks için nasıl gittiğini, savaş anılarını yalın bir dille yazmış. Ayrıca bu öykülere kendi şiirlerini, başka şiirlerin şiir, şairlerin şiirlerini eklemeyi ihmal etmemiş. Onları okurken binlerce yıl önce değil de bugün yaşıyormuş gibi oluyor insan. Kendinden dört bin yıl sonra yazdıklarının ne denli zorluklarla bir araya getirilip bugünkü dillere çevrileceğini bilseydi, kim bilir ne denli mutlu olurdu bu Ludingirra isimli yazar. Onun yerine yazdıklarını okuyabilmemiz için yıllarca uğraşan Sümerologların çalışmalarına karşılık aldıkları en büyük ödülleri oldu bu mutluluk. on yedi Nisan bin dokuz yüz doksan altı Muazzez İlmiye Çığ, Sümerolog.